Ya el mi yaman, bey mi yaman kardeşim? Çok da uzatmayalım ya. Ya en fazla ne yaparsınız? En fazla öldürürsünüz kardeşim. Bizi de bununla korkutamazsınız ya. Çünkü biz kendi vücutlarımızı çocuklarımızın ve torunlarının vücutlarının önüne siper etmiş bir partiyiz. Bunu anlayın. Şaka yapmıyoruz. Bakın bu iktidarla benim kadar mücadele eden ve fikri mesai harcayan başka bir siyasetçi yok. Kirli referandumun olduğu ve 2,5 milyon mühürsüz oyun geçerli kabul edildiği gece Kılıçdaroğlu evindeydi. Meral Akşener arabasına binip İstanbul'a gitmişti. Ümit Özdağ YSK Başkanı'nın odasında YSK Başkanı'ndan hesap soruyordu.
Kararı kabul etmiyoruz. Etmeyeceğiz de. Ve ortada %60'a yakın sandıkların %60'a yakın bir itiraz var. Bu itirazlar karara bağlanmadan kimse balkon konuşması yapmaz. Yarın balkondan indirir halk çünkü. Hukuk indirir.
Zafer gelecek, sığınmacılar gidecek.